Ahıskalı Türkler adına getirdik bu emanetleri size.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah'ım ayağınızı taşa değdirmesin.
Amin inşallah. Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Allah bir daha başınıza getirmesin.
Allah'ım amin. Allah'ım bize yaşattı. Muhammed ümmetine kimseye yaşatmasın bu acıyı bize.
Amin, amin, amin.
Allah'ım ya şu yardımları görünce insanlar çok duygulanıyor. Allah'ım razı olsun. Allah'ım ne muradınız varsa versin. İnan ki di, diyecek kelime yok. Boğazım düğümleniyor. O kadar şey.
Çok geçmiş olsun abla. Bir daha bir daha kimseye göstermesin bu acı.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah'ım size yaşatmasın. Muhammed ümmetine yaşatmasın.
Vallahi yolda geliyoruz.
Dünyada kimseye yaşatmasın.
Yolda geliyoruz. Yol boyu yani her taraf çok kötü.
Çok.
Ya çok üzülüyoruz.
İşte küçük kıyamet oldu.
Bu bizim ikinci gelişimiz.
Buraya.
Evet, inşallah oradan bütün halkımızın desteklerini getiriyoruz. Selamları var.
Allah razı olsun.
Bütün Ahıskalı Türklerin selamı var.
Siz de buradan teşekkür ederiz onlara.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Allah'ım var olsun.
Sağ olun. Senin ismin ne?
Zeynep.
Zeynep. Geleceğin güzel olsun Zeynep.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Amin. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Güle
Kendine çok iyi bak abla. Çok iyi insansın.
Allah'a emanet olun.
Vallahi yüzünden, sesinden, konuşmandan belli.
Güle güle.
Allah razı olsun.
Sağ olun cümlemiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol Allah'ım.
Allah bir daha yaşatmasın.
Size de göstermesin. Amin Allah'ım. Allah'a emanet olun.
Amin, amin. Abla tekrardan geldi bize.
Allah'ım.
<laughs> El salladı.
Görüşürüz. Güle güle gidin.
Sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Çok memnun olduk. Allah razı olsun sizden.
Biz de, biz de. Bütün Ahıskalı Türklerin selamını getirdik.
Güle güle. Siz de kucak dolusu selam götürün. Allah razı olsun.
Aleyküm selam. Var olun.
Allah'ın birlerini bin.
Var olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.